Burada mesele ev değil. Rüçhan Hanım sizin birlikte olmanızı istemiyor. Ve bunun için uğraşacak belli ki.
Hiçbir güç beni senden ayıramaz.
Siz şimdi birbirinize daha çok sarılın, olur mu? Fırtınalardan ancak böyle sağ çıkarsınız.
Senin baban benim Derya.
Ne dersin?
Evet, evet, evet.
Sen sadece gerekeni yap ki ben de torunumun arkasında sonuna kadar durabileyim.
Yepyeni bir sayfa açıyoruz. Her şeyi yeniden yapacağız.
Bizimkisi bir aşk çocuğu. Sonu hüsranla biten büyük bir aşkın meyvesi. Bana bunu neden anlatıyorsunuz? Niye ilgilendiriyor beni? İlgilendiriyor çünkü karnımda Somer'in çocuğunu taşıyorum.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş, sezon finaliyle on dört Haziran Salı akşamı Kanal D'de.